Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun yeni dizisi Yalancılar ve Mumlar'ın ilk tanıtımı yayınlandı. Arkadaşlar 30 Eylül Perşembe günü Fox TV'de yayınlanacak. Dizinin ilk bölümü işte sizler için fragmandan olan Sangu'nun muhteşem karelerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.